Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir kitapla karşınızdayım. Şu kitabı daha okumadığım için özetini çıkartmıyorum. Sadece tanıtmak amaçlı çektim. Sevdiğim bir kitap, daha bitirmedim. Rana Demiriz yazarı. Kitabın adı Sarayda Bir Yıl. Yayını Genç Timaş. Sayfa sayısına bakayım. Şöyle bölümleri var. Burada Rana Demiriz'in başka kitapları görünüyor. Sayfası 153. Şurada gördüğünüz gibi 153. Sayfası 153. Bayağı kalın bir kitap şöyle. Burada özeti, yani öylesine küçük bir özeti gösterilmiş. Melika İzmir'deki tarihi evlerinin arka bahçesindeki şeftali ağacının dibinde gömülmüş asırlık fırçalar ve boyalar bulur. Daha sonra karşısına çıkan mektupların henüz 15 yaşındayken Topkapı Sarayı'na eğitim alması için gönderilen bir ressama ait olduğunu keşfeder. Bu gizemli mektuplar bizi ihtişamlı Osmanlı saray günlerine götürür. Mehlika ressama ait figürlerin sırrını arkadaşlarıyla birlikte çözmeye çalışır. Fakat bu yolculukta yalnız değillerdir. Şöyle şeyi arkada yazılmış. Şöyle kitap. Bu bana bir hediye geldi. Şöyle iyi ki kitaplarım var. Şurada hediye oldu, buradan belli zaten. Böyle. Hadi görüşürüz. Bana destek amaçlı kanalıma abone olursanız sevinirim.